Kaç derecedir sence?
Arkadaşlar denizin içinde köşe bir alan yapılmış. Su gördüğünüz gibi resmen kaynıyor burada. Çok güzel bir yer. Burada daha farklı videoların gelmesini isterseniz yorumlarda belirtin. O videoları da çekeriz arkadaşlar.
Kolumda bu anası bu jilet.
Evet arkadaşlar, daha önce zıpkınla balık avladığımız meraya tekrar geldik. Zıpkınla balık avı videomuzu izlemek isterseniz kanalımızın sayfasından o videoya ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün dalış yapmıyoruz. Olta deneyeceğiz. Yanımızda yem yoktu. O yüzden kayaların üstüne yapışmış şu deniz canlılarını kırdık, oltamıza taktık. Dibimize attık ve beklemeye başladık. Bakalım zıpkın avı haricinde burada oltadan ne tür balıklar yakalayacağız. Arkadaşımız da burada. Bir şey söylemek ister misin Serhat Bey?
Ben buradan nasıl çıkacağım?
<laughs> Evet. Çok güzel bir mera. Çok güzel bir alan. Şansımıza rüzgar da çok yok. Güzel bir av olacağını düşünüyoruz. Arkadaşlar buradan birazcık bahsetmek istiyorum. Burası sıcak su mağarası. Buradan suyun içerisinde sıcak su çıkıyor. Kışın dahi su sıcaklığı 35-40 derecenin üzerinde oluyor. Burada dalış yapmayı çok seviyorum. Su sıcaklığı çok güzel oluyor. Şu an su normalde 15 derece. Sıcak su mağarası olan noktalarda şurada da bir sıcak su şeyi var. Çıkan nokta var. Orası da 35-40 derece. Ama onun haricindeki yerler normal 15 derece. Bir de şurada videomda daha önce dalış yaptığım sıcak su mağarasının olduğu yer var. Orada da su sıcaklığı 35-40 derece. O videomu da merak eden arkadaşlar profilimden ulaşıp izleyebilirler. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha güzel videolarımız gelecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yem çok kalın olduğu için kolay kolay alamıyorlar. Daha yeni bir tane balık kaçırdık. Ortadaki iğneden çıkmış. Diğer iki tane oltamız gayet net bir şekilde iğnelerinde yemler duruyor. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bakalım neler çıkacak. Allah. Oha! Oğlum video çeksene. <laughs> Dur dur, ben şunu toplayayım geliyorum. Evet arkadaşlar, Serhat balık yakaladı. Arkadaşlar el oltasıyla öyle hiç zorlanmadan yakaladı. Hemen yanına gidiyorum. Burada da bir tane yakalamıştık ama oltadan kaçtı. Hemen Serhat'ın yanına gidiyorum. Serhat büyük balık deneyim oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
Yani
Şş, birader.
gayet güzel bir balık arkadaşlar.
Gayet güzel. Tabii canım.
Maşallah. Şöyle bir tutuver. Ben şunu çıkarayım.
Çıkart kanka.
Arkadaşlar önce yemi göstermek istiyorum. Balık hala yemi bitirememiş. Yani yemi kolay kolay sökemiyorlar.
Sökememiş.
O yüzden çok güzel bir yem. Sizlere de öneriyorum bunu. Dur la.
Bayağı iyi girmiş lan olta.
Birader girmez mi ya?
İşte bak ben bunu demek istiyorum.
Tek seferde.
Küçük balıklar tiftiyor. Büyük balık denk geldi mi alıyor.
Patlatıyor vallahi.
İşte büyük balık gelene kadar bekleyeceksin suda. Oltayı hemen toplamayacaksın. Sabır çok önemli arkadaşlar. Hemen topladın mı? Öyle işte ya burada balık yok der gidersin ama büyük balığı beklersen, bir de yeminiz güzelse, yem hemen çıkmadığı sürece, küçük balıklar bitirmediği sürece büyük balık geldiğinde şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, öyle hani çok da büyük değil ama gayet de ideal bir boy arkadaşlar. Çünkü kıyıdan hani çok fazla balık kalmadı artık zaten, sonuçta tekneyle gitmiyoruz.
Tutabileceğin en iyi balık.
Kıyıdan tutacağımız bunun gibi 4-5 tane götürürsün evinde, güzel bir mangal yaparsın, tava da yaparsın. Şöyle elim kadar arkadaşlar, gayet güzel bir balık. Nasibimizde bu varmış, bakalım daha devamında ne çıkacak.
Daha devam.
Sana hadi oltana devam et. Öbür oltaları ben hazırladım zaten. İstiyorsan koy kamerayı buraya. Şunu hazırlayayım ben.
Şey yap, kapat istersen bunu.
Koyalım bir yere, ben şu balığı nereye koyacağım?
Kapatayım mı?
Ha?
Kapatayım mı?
Sikeyim ne?
Hayır, hayır, hayır.
Lan korkma, denize gitmez, daha yol var. <laughs>
Tamam, devam.
Kanka ekmeği bir kaldırsana. Tamam. Tamam yeter. Hiç bozma kanka. Kapatma da.
Soğan mı?
Tamam bırak şimdi.
Bunu elime yapamam ben. Bekle, çıkartma.